Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştüm şimdi? Gözyaşlarım anlatır. 90'ları yaşayan herkes gibi Şahsenem'i seviyoruz. Daha sık görmek istiyoruz seni.
Merhaba Şahsenem, ben Burcu. Şunu merak ediyorum, şarkıların çok güzel, özellikle Gözyaşlarım Anlatır şarkısını çok severim. Bütün şarkıların gerçekten insanın içine işliyor ve gerçekten çok etkiliyor. Ben çok çocukluğumdan beri etkilenerek dinlemişimdir. Yani hemen hemen çoğunu da bilirim. Fakat şunu merak ediyorum. Hani bir yandan insan çok etkilerken bir yandan da böyle ufak bir melankoli yaratıyor insanın içinde ve sürekli düşünsenize siz sürekli bunu söylüyorsunuz. Sürekli bu melankolinin içine kapılıp gidiyor musunuz çoğu zaman? Yoksa bu benim işim diyerek profesyonelce hallediyor musunuz? Teşekkür ederim.